Ben senin için artık bu tamir olmaz. Bunun tabanı çıkmış diyordum.
Haklısın. Ben artık iflah olmam.
Gel hele. Kilide bir şey olmuş, kapanmıyor. Tut şunun ucundan. Bak, yeniden işe yaramaya başladın.
Her şeye ben sebep oldum Hüseyin Usta. Bu mahalleye bütün pisliği ben getirdim. Kırılan gururum uğruna kaç kişinin canını yaktım.
Sen zannettin ki Mustafa'nın evini ocağına alırsan Mustafa seni büyük adam yerine koyar. Varını yoğunu kurtarmak için sana eyvallah eder. Sen de evini ocağını bağışlayıp takdirini kazanırsın.
Şu sevda çok garip bir şey be usta. Adamın birini alıyor, dünyanın en iyi adamı yapıyor. Başka bir adamı alıyor, en kötü, en sefil adam yapıyor.
Seninki sevdadan değil, hırstan, gururdan, kibirden.
Şu hayatta en çok istediğim şey, en çok istediğim şey ustamın takdirini kazanmaktı.
Beni de Ömer kadar sevsin istedim. Beni Didem'e layık görsün istedim. Sonunda ölümü bile benim yüzümden oldu.
Bak, yine kibrin konuşuyor. Sen kendini ne sanıyorsun? Sen kimsin? Birine can vereceksin, can alacaksın.
Haşa usta. Ben öyle bir şey demedim. Haşa. Usta. Ben şimdi ne yapacağım?
Önce insan olacaksın. İnsan gibi yaşamaya başlayacaksın. Sonra adam olacaksın.
Bu saatten sonra benim yüzüme kim bakar? Kim bana bir fırsat verir?
Ömer.
Ne yaptın usta? Yüzüme tükürse hakkı var.
Yaradan bile yarattığı tövbe ettikten sonra geçmişin hesabını sormuyor. Ömer kim ki kin güdecek? Bundan böyle sen artık benim adamımsın. Bu dükkanda beraber çalışacağız. Sökükleri beraber dikeceğiz. Delikleri beraber kapatacağız. Tamam mı?
Tamam usta. Tamam.
Ferhat abi büyük adam. Kanımızı dökenleri ayağımıza gönderiyor. Onlara layık büyük bir karşılama yapmamız lazım.
Tatar'ı bilmem. O karısından dolayı buraya gelmeye mecbur. Ama Ömer Korkmaz buraya gelemez. Onun için na böyle yürek lazım.
Biz Ömer'le beraber içeri gireceğiz. Siz burada bekleyin. Eğer yarım saate kadar çıkmazsak evi de mahalleyi de içindekilerle beraber yakın.